Merhaba arkadaşlar. Bugün Instagram'a girdiğimde ilginç bir şekilde benden doğum tarihimi girmemi istedi. Şu an pek çok arkadaş da bu durumla karşı karşıya. Bununla ilgili mesajlar alıyorum. Burada doğum tarihinizi doğru girmeniz önemli arkadaşlar. Eğer 13 yaşın altında bir doğum tarihi girerseniz hesabınız kilitlenecektir. Bilginiz olsun. Instagram bunu neden istiyor arkadaşlar? Güvenlik sebebiyle istiyor bu bilgiyi. Biliyorsunuz hesaplar çalınabiliyor. Hesaplar çalındığında ise sizden kimlik bilgilerinizi doğrulamanızı istiyor. Peki o zaman eğer siz bir şekilde doğum tarihinizi yanlış yazdıysanız ne olur? 13 yaşından altına denk gelecek bir tarih seçtiyseniz, sene seçtiyseniz Instagram hesabınız kilitlenir arkadaşlar. Eğer böyle bir durumla karşı karşıyaysanız yapmanız gereken şu arkadaşlar. Videonun açıklamasında bir link var. Yaş doğrulama linki. Bu linke gideceksiniz ve buradaki gibi bilgilerinizi doğru bir şekilde gireceksiniz arkadaşlar. Nüfus cüzdanında yazan adınız ve soyadınızı yazacaksınız. Instagram kullanıcı adınızı yazacaksınız. Instagram kullanıcı adı arkadaşlar şurada yazan isim. Hani profil sekmesine giriyorsunuz ve en tepede Alaaddin Cakir diye görünüyor mesela bende. İşte buradaki isim. Bunu yazıyorsunuz. Sonra Instagram'da kayıtlı olan e-posta adresinizi yazıyorsunuz. Burası da önemli. Eğer bunu yanlış yazarsanız ya da farklı yazarsanız olmaz arkadaşlar. Çünkü Instagram buraya e-mail yollayacak. Bu şekilde doğum tarihinizi seçiyorsunuz. Ayını seçiyorsunuz. Önce yıl, sonra ay, sonra da günü seçiyorsunuz ve göndere dokunacaksınız. Eğer bu formla ilgili bir sorun yaşarsanız, mesela boş alanları doldurun vesaire gibi uyarılar veriyorsa lütfen bilgilerinizi doğru şekilde yazdığınızdan emin olun. Mesela Instagram kullanıcı adınızda boşluk olmadığından emin olun. E-mail adresini doğru şekilde yazdığınızdan emin olun. Çünkü e-mail adresinizi ya da Instagram kullanıcı adınızı hatalı vesaire yazarsanız uyarı alırsınız. Yine hata alıyorsanız bu sefer farklı bir tarayıcı ile deneyin. Ben mesela şu an Brave tarayıcısını kullanıyorum. Chrome olabilir, Firefox olabilir, Opera olabilir. Bunlardan biriyle deneyin. Ben şuradan göndere dokunuyorum ve bu bilgiler gitti. Karşınıza böyle bir ekran geldiği zaman artık tamam, bilgileriniz Instagram'a ulaştı demek. Bu formu doldurduktan sonra yapılması gerekenleri işte buradaki videodan takip edebilirsiniz. Daha önce bu konuyla ilgili bir video çekmiştik ve bu videoda bu e-mail'la nasıl cevap vereceğiniz, kimliğinizi nasıl ekleyeceğinizi anlattık. Arkadaşlar kimliğinizi eklerken bilmeniz gereken bir şey var. Bazı arkadaşlar şunu soruyor. TC kimlik numaram görünmeli mi diyor. Hayır arkadaşlar, görünmesi gerekmiyor. Yollamadan önce TC kimlik numaranızı karalayabilirsiniz. Burada olması gereken şey şu, görünmesi gereken kimliğinizde adınız, soyadınız ve doğum tarihinizin görünmesi gerekiyor. Oradaki seri numarasını, geçerlilik tarihini, kimliğiniz üzerindeki bunları sansürleyebilirsiniz.
Üzerini çizebilirsiniz. Yine gelen sorulardan bir tanesi de şu. E-mail'ıma bana hemen e-mail yollamıyorlar. Evet, bu biraz vakit alabiliyor. Biraz beklemeniz gerekecek bu konuda. Çünkü şu an çok fazla talep var bu konuda. Instagram'a gönderilen, bildirilen anında cevap alamayabilirsiniz. Bu e-mail'ın size gönderilmesini bekleyeceksiniz arkadaşlar. Evet, konuyla ilgili başka sorularınız olursa videoya yorum olarak yazabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.